Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünkü oynadığımız videodaki oynayacağız. Şimdi başlayabiliriz. Hatırlıyorsanız dün Avatar World oynamıştık. Ve kaç kişi vardı? 3 tane kardeş vardı. King, Sky bir de Hena vardı hatırlıyorsunuz. Sesi çok az. Biraz açalım. Bir sürü üst almıştık onlara hatırlıyorsanız. Şu evde yaşıyorduk. Bakın işte bu kızımız. Of, ne yapacağım ya. Neyse gideyim de bari. Ablamın yanına gideyim bari. Kaldığımız yerden devam ediyoruz işte. Burada kalmıştık. Ya siz neden hiç böyle hareket etmiyorsunuz ya? Aa, ben unutmuşum ya şey. Ya geri zekalılar neden benim üstümü getirmiyorsunuz? Allah Allah, getirmeyi unutuyorlar ya. Gerçekten. Bir sürü üstüm var, adam getirmiyor. Bak. Bak Mehmet'in, ay. Ya arkadaşlar adları böyle olsun ya. Mehmet'in bile üstü var ya. Benim nerede? Al. Özür dileriz, sizin üstünüz burada. Heh. Şükürler olsun ya Rabbim. Ya 2 saattir bekliyorum şu üstleri, neredeler ya? Hadi siktir gidin. Siktir. Siktir. Allah Allah. Vallahi gerçekten ya. Bıktım. Gınaya getirdiler. Üf, ne yapayım ben bunu ya? Şu tarafı at, şurada kalsın. Buraya kendi üstlerimi koyacağım. Güzel güzel üstlerim var. Vallahi sana söylüyorum Elif, benimki seninkilerden daha güzel, sana söyleyeyim. Abla ya ne alaka, bok gibi seninki. Şşt, öyle söylenilmez. Sus bakayım. <laughs> Söylerim mal gibi, söylerim mal gibi, mal gibi. Bütün üstlerimi buraya koyacağım. Azdır zaten. Yarın bunu giyerim. Şöyle koyayım bari. Bir sürü kutu var abi. Bir sürü kutu var, yemin ediyorum. Gerçekten. O benim de. Şaka yaptım, bu benim bu. Hı. Ay bu ayakkabılar daha güzelmiş, bunu giyelim. <laughs> Yerini değiştiriyor yine ya.
Ay abla hadi yemek yiyelim. Ay ben dünkü üstlerdeyim ya. Bir tane üstümü değiştireyim bari. Ay senin dolabını açtım ya. Hı. Bari bir üstümü düzelteyim abi. 75 gün böyle bunlarla kalmayacağım herhalde. Ay. Şuna giyeceğim. Ay bu güzelmiş lan. Böyle gezeceğim ben bugün. Üf, abla ya senin zevkine tüküreyim. Neyse boş ver. Hadi gidelim. Kahvaltıyı anne abla biz bugün alışveriş yapacaktık. He evet. Ya abi sen de şu kulaklığı bir kapat kulağı. Çıkart ya kulağından. Gerçekten. Gerçekten yani <clears throat> bir bırak çıkarmadın şunu. Kaç gündür dinliyorsun sen? Yani bir iki gündür oldu. Ya yuh be. Hadi gidelim bari. İlk önce alışverişe gidelim çünkü buzdolabında düzgün bir yemek yok. Bakayım ben be. What? Bir sürü şey var. Bir saniye arkadaşlar. Ay bari buzdolabını aç. What? Hiçbir şey yok abi. Abla hiçbir şey yok. Ne? Yemin et. Vallahi mı? Bak bir buzdolabına. Oha. Bir buzluğa bak. Tek dondurma kalmış, onu da ben yiyeceğim. Tadı nefis. Şu küçük dolaplara baktın mı hiç? Bakayım. Bir bok yok abi. Ya şurada dursun. Ay. Hiçbir şey yok. Aç kaldık yemin ediyorum. Ben üstümü değiştirip geliyorum abla. Tamam üstünü değiştir, alışverişe çıkacağız. Ay üstüm de ne kadar güzel. Bugün ne giysem, ne giysem. Ay güzel bir şey giymek istiyorum. Şortumu giyeceğim. Ya bu pantolon güzeldi ama aslında. Ablam dedi üstünü değiştir, üstünü değiştir. Ya değiştirmeyeceğim. Neyse boş ver. Ablam işte. Şunu giyeyim. Bir de güzel bir tane üst. Ya benim burada unicorn bir tane üstüm vardı. Ay. Unicorn diyorum ya. Burada güzel bir tane üstüm vardı. Ya şunun takımı vardı. Nerede onun takımı ya? Şurada bir... Heh. Bunun takımı vardı. Bunun takımı nerede? Bunun takımı... Neredeydi bunun pantolonu? Heh. Şu şort. Evet. Bu şort. Şu şort değil. Ya da ben şunu giymek istiyorum ya. Şunu giyeceğim. Hı, bu güzel oldu bana. Bugün de alışverişe çıkacağız. Belki güzel güzel şeyler olur. Ay şu tarafta neler vardı benim? Bunlar vardı. Onları zaten güzel şeyler için, güzel yerler için giyeceğim. Ay bakım kremimi sürmedim. Heh, sürdüm şöyle. Hadi gideyim ben. Bay bay tavşan. Hadi bay bay.
Ay sonunda geldik ya. Bir zahmet sonunda gelebildin. Ben de bir üstümü değiştirdim. Ya sen de mi? Ne olacak, üstümüzü değiştiriyoruz ya. He valla abim doğru söylüyor abla ya. Ne var, alt tarafı üstümüzü değiştiriyoruz. Hı, şöyle güzel bir şey giydim. Ben de giydim, çıkıyoruz birazdan. Bekleyin geleyim çıkalım. Ay kredi kartını unutuyordum az daha. Hadi gidelim, ben sizi bekliyorum. Hadi gidelim. Evet. Ay içinizden en küçüğüm olduğu için çok daha şanslıyım. Şimdi arkadaşlar hangi mağazaya gideceğiz diye soruyorsanız şu mağazaya. İlk önce şuraya gideceğiz, ondan sonra diğerine gideceğiz. Ay gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Buraya. Girdim şu anda. Arılı yer var diyor Avatar World'da. Oraya girdik. Burası. Da bu ne biçim saçı var lan? Ha, arkasında kadın varmış. Ben dedim ne biçim saçı var lan bunun? İç içe giriyorlar bak. Ne biçim saçı var lan bunun dedim. Hı, şöyle şunlar burada beklesin. Biz de karakterlerimizi alalım. Ay şükürler olsun gelebildik ya. Bu kadar uzak mıydı bu? E ne yapalım, araba süren benim. Şif yalan atmayın ya, benim. Allah Allah. İnternet kafede oynayan kimdi peki o paraları? Üf, tamam bendim. Aa, sen miydin abi ya? Gerçekten sana yuh diyorum. Hadi gidelim bari. İçeriye giden abla, sonra ben bir hayat hilesi görmüştüm burada. Tamam. Tamam deneriz. Hadi gidelim. Aa, burada makarnalar var abla. Tamam. Bir dakika biz de gelelim. Ne alabiliriz? Ne lan? Neyse boş. Ne alabiliriz? Bir 3 tane şey alalım. 3 tane makarna alalım. Ya abla ben bundan çok seviyorum. Ne olur alalım ya. Tamam alalım. Bir de iki tane dondurma alalım. Tamam bir sepet alırsak daha güzel olur. Tamam. Abla makarnaları ver. Normal ev alışverişi yapıyoruz. Ay ev alışverişi ya. Alışverişi ne? Alışveriş. Abla ketçap mayonez lazım mı? Lazım. Koy içine. Koydum. Hadi gidelim. Şu taraflara gidelim bir. Sebze var abla. Sebze meyve var.
Alalım mı sebze meyve? Bir tane de sepet alalım. Onun içine de sebze meyve koyalım. Patlıcan koy bir tane. Bir tane salatalık koy. Bir tane havuç koy. Bir tane patates koy. Bir tane domates koy. Bir tane lahana koy. Bir tane dolmalık biber koy. Bir tane elma koy. Bir tane muz koy. Bir tane portakal koy. Bir tane çilek koy. Bir tane ananas koy. Ne varsa koy. Tamam. Bir tane brokoli koy. Bir tane üzüm koy. Bir tane de avokado koy. Tamam, güzel oldu. Abla bir de bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim. Burada tatlı yapıcı var. Yapalım mı? Olur, yaparız. Şu poşetleri bırakalım. Merhaba, ben tatlı istiyorum da. Evet, şu taraftan istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Tamam. Ben çilekli istiyorum. 2 tane çilek alayım. Hanımefendi 2 tane yapabiliyor muyuz? Evet, yapabilirsiniz. Nereye koyuyoruz? Şuraya. Kedi mi tavşan mı? Tavşan diyorum. Donat olsun. Bismillah. Bu çalıştı şimdi. Şu çileği de yiyeyim bari. Ay çok güzelmiş bu tatlı. Çok tatlı. Ay. Abla burada eşyalar var ha. Bal da var. Bal da mı var? Tamam, geliyoruz. Bekle. Tamam abla. Bekliyorum. Hadi gidelim Mehmet. Ay Mehmet değil ya. Fırat. Ferit. Ya boş verin arkadaşlar işte. Geldim, neredesin? Buradayım abla. Abla işte 2 tane gizem var burada. Ben bir tanesi. <gasps> Tablet. Abla telefonumu burada unutmuştum. Hatırlıyor musun? Evet, burada unutmuştuk. Bak unuttuğumuz şeyler buraya gel. Ay allığımı unutmuştum. Çok güzeldi bu allığım benim ya. Nasıl unutursun? Geri zekalıyım ben ya. Abla gerçekten. Benim kameram orada mı, mor kameram? Evet orada. Ay unutmuşum işte, geri zekalıyım ben. Heh. Şöyle kameralar vardı ya. İşte benim kameram bu. Dız dız. Abla ben şuradan bir şey yapacağım da. Bir dakika. Ya da arkadaşlar nasıl olsun biliyor musunuz? Hiçbir şey almasınlar böyle, ondan sonra sipariş alsınlar, daha güzel olur. Nerede bu elma? Abla bir çekilebilir misiniz? Ben şunu bir yapmaya çalışıyorum.
Bir ses geldi ama az önce neydi arkadaşlar? Aa! Şunlardan alalım. Arkadaşlar tek evde bunlardan kalmış. Onlar da bitirmişler ama. Ya kimin eli boş? Benim. Hadi gidelim. Tamam gidelim hadi. Ben tabletimi unutmayayım da gideyim. Arkadaşlar şey unutmuşlar, ondan sonra sipariş vermişler. Öyle daha güzel olur. Şimdi arabayla gelmişler evlerine. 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 Şimdi arkadaşlar eve gelmişler. Kız acıkmış tabii. Kızımız. Ha işte en küçük kardeşimiz acıkmış. Ben şuraya oturayım bari. Hı. Ay güzelmiş ha. Ay. Şurada oturayım bari. Ben şuraya oturayım. Birkaç saat geçmiş arkadaşlar. Of abla benim canım çok acıktım ya. Ne oldu, neden acıktın? Acıktım ya. Ben bir buzdolabına bakayım. Ha, yine mi arkadaşlar ya? Bir daha bir saniye. Ay bari bir şu buzdolabını açayım. Aa buzdolabı bomboş. Bir dakika şunları da bir yedireyim şuna. Doymamış arkadaşlar. Hoşuna ya.
Abla hiç yemekte hiçbir şey yok. Alışverişe mi gitsek acaba? Abla gece de hava da karardı. Bir dakika, havayı karartalım. Abla hava da karardı. Gece oldu. Biz ne yapacağız? Sipariş verelim. Tamam abla, ben sipariş veririm. Arkadaşlar telefonun içi nasılmış gösterelim. Ay, nereye giriyorum ben ya? Şunu indirelim arkadaşlar. Al senin de meyavun meyavun yeter ya, sus. Bir sürü şeyden alalım ablam. Tamam, şu arı yerinden alalım mı? Ondan sonra pizza da ısmarlarız. Pizza da alırız. Ne alacaksın? Abla kokonat alalım birkaç tane. 3 tane kokonat alalım. 3 tane avokado alalım. Ondan sonra bu kadar mı ya? Birkaç tane sosis alalım. 2-3 tane tavuk alalım. Muz alalım. Tamam, siparişe bekleyelim. Ben de şurada bir bekleyeyim. İlk bu getirecek herhalde. Geldim. Abla birincisini sipariş ettim. Dondurma da sipariş edeyim mi? Olur, sipariş et. Oh. Uf. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum. Bunu kısıtlı yapacağım. Videomuz bu kadar da abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.